Merve yaptığını.
Ne?
Kedi.
Üstüne yaptı ya. Çok küçük kötü bir şey.
Var.
<laughs>
Kötü bir şey yaptı.
Bir şey alamayayım yani. Ayıp.
Ya. Ama diğer kediden korktu çok fazla.
Bak kumuna gitti. Bak kumuna gitti şimdi.
Evet.
Kumaya mı? Aferin lan.
Ne yapıyor?
Akıllı benim kedim aslında. O korkudan oldu. Korku. Bir anda korktu.
Korktu.
Hayvanın espri yapmamışsınız ki.
Başka kedi geldi. Hayır, başka kedi.
Ondan değil.
Kanka bak biliyorsun neden.
Küçük yaptın ama.
Nereden?
Başka kedinin yanına gitti.
Hayvanın kumu yoktu.
Hayvan gibi kedinin yanında
Hayvanın kumu yoktu.
Yeni gelmiştik oraya, tamam mı?
korktu. Senin elindeydi.
Ben daha fazla konuşmak istemiyorum.
<laughs>
Sen beni süt çarpmış onunla ilgili ben bakalım.
Ne zaman bitiyor Scrabble?
10 hamlemiz kaldı.
Bitecek şimdi 10 hamle kaldı.
O bir saatte Scrabble oynuyor.
Zaten kaybettim.
Değil mi sonra? Kaç şu an?
<laughs>
Ne oynuyorlar?
500.
Kelime oyunu.
<laughs>
Ama yine çok iyi ilerledim.
Evet arkadaşlar çok güzeldi ya. Böyle bir şey olabilir mi?
Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. Uf. Aslan kızım arkadaşlar şu anda bir sıçıyor var ya, görmeniz lazım ya.
Aşkım bu kadar bu kelimeler şey değil mi ya? Ben anlamıyorum.
Kardeşim uçuyorsun.
Bu ne var ki? Kedi ne yapar abi? Yer, içer.
Doğru söylüyor, doğru. <laughs> Çok komik yapıyor ama
Çer.
Çak.
baksana.
Çer.
Çok komik
<laughs>
Çok
yapıyor çok.
Kusmuş bakmayın. Bana yanmayın. Kusmuş.
Pis. Pis dedi.
Hayır değil, temiz.
Öğlen.
Kurdelen nerede senin?
Annesi bana
Kurdelesi nerede?
Çıkamayın. Ya ne tatlı.
Ne diyor lan?
Fake kurye nasıl ya?
Bana ver. Bak.
Berke'ye işe Lili arkandayım yazmış Eliz'e.
Ne yazmış?
Berke'nin üstüne işe demişler.
Elizya mı yazmış?
Aynen.
Kırıldım ama olsun.
Aa, Umut Avcıoğlu istek attı.
Kim?
Umut Avcıoğlu.
İkizi.
He.
Altını temizleyelim. Dur aşkım.
Aşkım temizle, kızın ilgilenmiyorsun.
Ne yaptın abi?
Paşa, kızınla ilgilenmiyorsun. <laughs> Paşa ne yapıyorsun paşa?
Ne yapayım abi?
Ondan geçecek ya.
Ne yaptım ya? Sen ne yapıyorsun?
Aa, bu ne bu tavırlar lan?
Abi hastayım vallahi.
Abi ya.
Hastayım hasta. Sen ne yapıyorsun?
Hasta mısın ya?
Hastayım abi.
Aa.
Sen ne yapıyorsun?
İyi, oturuyoruz biz de. Yayın açacak diye söz verdik. Ondan sonra açalım dedik.
İyi yapmışsınız abi.
Son bir el hakkımız var, sonra Berke'ler gelecek.
Tamam tamam, sıkıntı yok abi, gel.
Gel sana bir seni pataklayalım.
<coughs> Vallahi çok hastayım.
Helal helal. Oğlum harbi hastasın lan, kıyamam, ben şov yapıyorsun sandım.
Hayır abi, niye şov yapayım, kurban olayım ya. Ben öyle bir çocuk muyum?
Ne zaman geliyorsun?
23.
23. Ben de 20'sinde işe başlıyorum.
Ne yapacağız o zaman?
Akşamleyin takılacağız oğlum.
Ha, iyi o zaman. Bana bir şey diyeceğim. Ben bu şey yapamadım ya bir türlü. Home sweet home olayını.
Şuradan indi o.
Aha.
Vallahi zor hayatlar travmatik.
Ee,
Nasıl bir şey ya?
Abi çok tatlı ya.
Değil mi?
Psikolog.
Böyle abi. Berke abi de orada.
Berke abigil de burada. Scrabble oynuyorlar.
Selamlar millet abi.
Her biri. Aleykümselam. Sen nasıl gidiyor abicim?
Abi çok güzel gidiyor ya. Vallahi maşallah.
Çok güzel gidiyor.
Hmm.
Şeyle ne yaptın yengeyle?
Abi ne alaka? Öyle bir şey yok ki.
Umut.
Yok abi. Abi sen niye böyle şeyler?
Bak konuşturma beni şimdi.
Abi sen niye böyle şeyler çıkartıyorsun ki? Yok yani.
Bak beni konuşturma.
Umut Lili senden daha çok benziyor Oğuz'a, evet.
<laughs>
Dur aşkım.
Umut'a şey demişler. Lili senden daha çok benziyor.
Evet tabii tabii. Zaten.
<laughs>
Zaten. Vay yenge eyvallah. Ne yapıyorsun Nihle abla?
Yenge eyvallah.
Doğrular.
Ne yapıyorsun Nihle abla?
Abi bu kadar benzenmez.
Abi ne yapıyorsun Nihle abla dedim.
Vallahi çok benziyoruz evet. Şu an bir de uzun zamandır bu kadar benzemiyorduk.
5 defa dedim herhalde.
İlk başta şu anda benziyoruz evet, fark ettim ben.
Evet evet. Bir şey diyeceğim, ben bir de farklı bir tıraş olup geleceğim.
Ne tıraşı olacaksın?
Çok farklı bir tıraş olup geleceğim sana.
Belki abi gibi selam söyle.
Berke abi selamlar.
Aleykümselam kardeşim.
<laughs>
Kardeşim Berke abinin kardeşim. Nihle yenge sen ne yapıyorsun dedim. 5 kere sordum.
Aa duymadım. Yemin ederim duymadım çünkü oturuyoruz.
Ne yapıyorsunuz? İyisiniz.
İyiyim sen?
Ben evdeyim ya.
Gerçekten üzgün bu gözler.
Ben evdeyim. Ben bungalovda değilim. Tatile çıkmadım. Umarım ben de bir gün sponsor alıp çıkacağım.
<laughs>
İnşallah bir gün.
Bekliyorum.
Sen var ya sen. Olur olur. Her şey olur. Seni bir mevzu için arayacağım. Biz bir tane birisi bizi aramıştı ya, bizi almak istiyordu hani şeye.
Hı hı. Evet.
Bigo Migo. Başka Bigo değil de başka bir şey olabilir.
Oo, beraber mi?
Tabii herkes.
Okey.
Dostum. Yarım kalan duygular var.
Abi zaten geleceğim ya, konuşuruz ya onlara.
Aynen aynen.
Ama bu Airbnb gerçekten çok kötü bir şey ya.
Niye? Eda abla teşekkür ediyorum.
Abi yani hiç güzel yerler yok ki ya.
Abicim İstanbul enteresan bir yer ya. Sağ ol Eda abla.
Çok güzel yerler var bu arada bence.
Çocuklar öğrenci aşkım. Onlar bütçesine göre.
Ha. Yine de vardır ama kaç gün kalacaksınız?
Miss İsa. 5 gün. Ben sana Esenyurt'tan güzel bir yer bulacağım.
Oğuz halleder ya.
Bir şey diyeceğim harbi ya, öyle bir şey yapsana.
Aynen. Vallahi ilgileneceğim. Şu Sakarya işiyle falan filan uğraştık. Bakamadım da ilgileneceğim. Sen rahatıya bak.
Benim.
Aynen abi, en son araba kullanıyordum aradığımda. Hemen kapattım yani.
Hemen kapattım. Araba kullanıyordum dedim hemen kapatayım abi.
Araba kullanıyordum evet. Çok değişik yollar burası, pek ayıkamıyorum.
Teşekkür ederim bu arada.
Eda abla teşekkürler.
Abi ben daha yeni açtığım için şu an kimse yok ama belki bir olsaydı.
Biz de yeni açtık oğlum. Ben açtım, sen istek attın.
Evet abi, ben de yeni açtım.
Sağ ol Eda abla bak. Eda ablanın Nihle için de demiş.
Umut sanki sende bir şey. Ne eksik bende?
Eda ablacığım çok teşekkür ederim.
Valla.
Vallahi hep burada ya.
Teşekkür ederim abi, huydur bende.
Valla işte.
İkiz misiniz?
Vallahi hep burada.
Niye bu kadar benziyorsunuz? Evet.
Kardeşim benim Umut.
Şu benim gözüm çok bozulmuş, ben okuyamıyorum biliyor musun ama?
Oo.
Abi bu arada sana bir şey diyeceğim. O muhabbet tekrardan böyle söndü biliyor musun yani? Senin dediğin şey.
Ne lan?
Sen az önce dedin ya ben şey hani böyle güldüm falan hani söylemedim. Yani söylemek istemediğimiz bir şey var ya bizim.
Ha.
Evet abi biraz ondan da böyleyim. Ripple Philippines.
Kardeş değiliz arkadaşlar ya.
Keşke olsaydık.
Berkay mı geldi? Aa Berkay da gelsin, dörtlü PK atalım.
Beni kovuyor musunuz?
Gördüm.
Ben kovuyorsanız çıkarım abi.
Yok.
Yo.
Sen dahil 4.
Berke gelir. Berke gelirsin değil mi?
Free Philippines 19
Geçmiş olsun canım kardeşim benim.
98. Thank you. Bir akrabanız var mı? Bence var ya, ben sorduracağım ya.
Aa Berkay açıyor.
Biz açıyoruz.
Hadi aç.
Çok güzel. Güzel bir sayı kat ettik. Hiç sorun değil.
Oğlum niye kapı numarası gibi değil.
Tam 100.
Tam 100.
Tam 100 olmuş.
Ya. It's rare, rare.
Buradan
Okay. Düzgün cevap versene. Ne bence var demek. Kardeşiz işte Oğuz abiyle ben şüpheleniyorum ve
Sesin çok güzel kanka. Sesin çok güzel.
Yalan
Vallahi çok. Gel bir göster. Allah aşkına bir yorum yapsınlar. Gayet iyi. Hiç yapma.
Çapraz bağları
Aşkım sakat kaldı.
Uğraşma. Gel.
Ne oldu evet.
Çapraz bağlarını koptu galiba.
Evet. Dünyayı iki kollarının arasına alamazsın dediler.
Ya.
Nasıl güzel lan bu saçlar.
Güzel değil mi gayet?
bir şey diyeceğim, çok iyi bu arada.
Umut yalan söyleme oğlum.
<laughs>
Umut. Umut Allah'ım saçları yapmadık oğlum.
İyi bak, fena iyi.
Abi bir şey diyeceğim.
Bak çete bak sen çete.
Yalan söylemeyin.
Yok abi ya. Bir şey.
Bak çete bak. Çok iyi.
Ya yeter abi ya.
Bak bak DA da burada.
Değeceğim hoş geldin.
<laughs>